Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni GTA San Andreas videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte GTA San Andreas serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar en son 50. bölüm dedik, ben onu bölümün içerisinde söylemeyi yani unutmuşum, ben fark edememişim. 50. bölümde 50. bölümde çekmiştik. Yani 50. bölüm özel de harbiden 50. bölüm olmuş. Yani Toreno biliyorsunuz hani hatta Shorts videosu falan yapmışım. Ya bu arada zaten söyledim. Shorts videodan ağırlık yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Shorts video çünkü hani gerçekten izlenme olarak yani aboneyi de geçtim. İzlenme kazandırıyor yani kitle kazandırıyor. O yandan yani çok sevmiyorum aslında shorts işini ama işte elimden gel çok fazla girmeyeceğim ama yine ara ara işte hiç atmıyordum normalde. Ara ara böyle belki mesela bu videonun da shorts ama genelde korku oyununa falan daha güzel olur. Yani normal oyunla da yaparız, bakarız işte. Neyse çok da uzatmadan işte 50. video özel işte Sweet çıkmıştı hapishaneden. Hapishaneden çıkarmıştık Sweet'i. Sonra bu çeteleri falan bildiğiniz artık mahallemize dönmüştük. Ve son 1-2 görev kaldı arkadaşlar. Şimdi OG Loc görev var. OG Loc'la uğraşacağız ve işte geçen video Big Bear falan vardı. Onu kurtarmıştık bu uyuşturucu olayından falan bayağı artık bizim tarafımıza geçmişti. Bugün başka yani dün bu arada Minecraft videosu çekecek değil mi? Çekemedik arkadaşlar. Buluştuk ama yorgunluk falan çekemedik. Gece de ben video çekemedim işte. Artık onu ayarlayacağız. Minecraft korku videosu falan da çekmek istiyorum. Öyle korku haritası falan iyidir. Ona da bakacağız. Onu da şey yaptım, toplu kısmı hani yaşadığım bir olay vardı ya, onu da baktım ise gidip bakabilirsiniz. Garip bir olay yani harbiden. Gittin zaten hani orada açıklaması falan neden onun nasıl bir şey olduğunu yazdım yani. Garip bir olay o da. Toplu kısmına bakabilirsiniz. Onun dışında işte öyle. Bir de bir görev daha var. Bizim malikane alıyorduk onu da. Neyse ilk bir başta şu Sweet görevine bir girelim. The Crow 4 Live. Şimdi diyor ki sizi seviyorum diyor. İşte mahallemi seviyorum falan diyor. WhatsApp evet dostum abi bizimkilerle konuşuyor. Oğlum şu karıyı atın lan. Geçen bölümde de vardı karı. Gona falan. İşte Grove'u tekrardan haritaya geri kazandıracağız falan diyor. Mekana geri kazandıracağız diyor. CJ hala pek istemiyor aslında. Bir dakika bana izin verir misiniz diyor. CJ ile konuşacak. Dostum de sen neyin kafasındasın diyor. Neyi yapmak istiyorsun diyor. Gerçek iyi işlerle falan uğraşacaksın diyor. Task go Sweet. Çok salaksın Sweet falan adamım diyor. Bak. Bu dünya çok büyük diyor. Mahallelerden daha büyük bir dünya var aslında diyor dışarıda diyor. Sen o dünyanda yaşa, ben bu çeteyle uğraşacağım. Aman be bir şey demedim diyor. İşte senin mahallen diyor, evin diyor. Ya Sweet duygusal yani nostalji kafasında ama CJ gerçekçi kafasında. Tamam tamam diyor. Come on diyor. Ne yapacağız şimdi diyor. Hadi gidelim. Yani hala işte tartışıyorlar. Aynı oyunun ilk başındaki gibi. Pek hoş değil yani. Şimdi Ballas Hood falan diyor. Ha.
Hadi binelim bakalım. Ha burada bir dakika, Idlewood. Aynen tamam. Şimdi bu video içerisinde aynen bunu yaparız. Birkaç çete bölgesini bize aldırtacak bu oyunda. Bir de OG LOC görev var. Bir de bir görev daha var ama o görev değil arkadaşlar. Sadece gidiyoruz. Olaylar kopuyor hatta yani haberlerden falan görüyoruz işte. Sonra Sweet'i eline bırakıp video bitiyor. O ayrı bir konu. Onu sonra saklayabiliriz. Şimdi gidelim. O zaten burada koskocaman bir çete bölgesi var. Şerefsizler, ballaslar. Nerede lan şerefsizler, köpekler? Neredesiniz lan ballaslar? Ağzınıza tükürdüm ballasları. Gelin lan buraya. Ha, şerefsizleri gördüm. Şerefsizleri gördüm arkadaşlar. Bu video içerisinde bu görevi de yaparız. Ya görev yani evet, sonuçta görev yani. Ama asıl çete... Aa, şerefsiz arabadan ki lan dur. Dur kardeşler tamam. Arkadan biri bana sıkıyor. Öl lan. Kim sıkıyorsa valla. Gelin lan buraya. Çeteler size. Bak bunlar kaçıyor mu lan? Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Manyak mısınız siz? Tamamdır arkadaşlar, gerekse keserim ben ama şu anda kesmeye gerek yok. Ve eğer videoyu izledikten sonra beni like atmayı, kanalda servis abone olmayı. Bu arada 10.300 abone olduk arkadaşlar. Şu an 10.200 olarak gözüküyor olabilir ama ben YouTube Studio'dan baktım. En son 10.297 aboneydik. O yüzden ya 10.300 olduk. Şu an evet, bakma ama 10.300 sayarım yani olmazsa. Ama yani 10.297. 10.300 olduk işte. Hepinize çok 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 teşekkür ederim. Yani harbiden bayağı hızlı bir şekilde gelişiyoruz yani. 10.000'dik, 10.300, 11.000'e gidiyoruz, 11.000 ya gerçekten. Arkadaşlar bazı arkadaşlar şey diyor mesela hani sen daha çok abone hak ediyor. Bu arada onlara da çok teşekkür ederim yani hani böyle düşündükleri için. Daha fazla abone hak ediyorsun işte 10.000 değil işte 100.000, 1 milyon falan diyenler var. Onlar çok teşekkür ederim arkadaşlar ama yani biz hakkımızı işimizi yapalım da hani az abone çok abone zaten biliyorsunuz yani gerçekten böyle işini yapanlar daha çok yani en azından Türkiye için konuşayım ben, kendi ülkemiz için. Kendi işini hakkıyla yapıp da emeğini alan çok çok yani çok az kişi var gerçekten. Yani bu gerçek. Yani daha çok yani böyle gerçekten işini adam gibi yapmayanlar daha çok şey yapıyor. O da primle falan işte. Ama arkadaşlar az olsun öz olsun gerekse. Yani çok kitle olup da hepsi böyle saçma sapan insanlar olduktan sonra bir anlamı da yok yani. Hani az olsun ama gerçekten sağlam kitle olsun. Yani benim isteğim o. Ya zaten emeğimizin karşılığını eğer alacağımız varsa alıyoruz arkadaşlar. O arası ayrı bir konu. O da öyle bir durum. Şimdi bu arada şöyle bir sıkıntı var ama CJ Sweet önüme geçme vallahi ölürsün, ölürsün. Oğlum seni istemeden. Evet, the yacht is your. Evet, burası bizim artık lan. De çelik yelek var mı abi etrafta? Ben bir çelik yelek istiyorum ama. Çelik yelek var mı? Çok güzel çelik yelek var. Araba değiştirdim. Bizim araba arkadaşlar bayağı sıkıntılı olduğu için hemen şunu öldürüyorum ve çete savaşını başlıyor. Aa, bölgenin içinde olmadığı için saymadı. Tüh. Galiba burada bize 2 veya 3 tane falan çete aldırıp görevi bitirecek arkadaşlar. Bu yani görev şeyinden çıkacağız. Bakalım ne olacak. Abi polis ananı 2 yıldız mı yaptım? Abi benim acilen çete bulmam lazım. Acilen çete bulmam lazım.
Ya yanlışlıkla polise sıktım, 2 yıldız oldu. Hayır abi dur. Bu hiç hoş olmadı işte. Bu gerçekten kötü bir durumdayız şu anda. Sen çete misin lan? Oğlum çetesiniz siz lan. Allah belanızı versin. Ama var ya görevin içine ettiler ya. Bir 3 çete savaşı başlasam polisler gider de. Sweet ne yapıyorsun kanka? Gözünü seveyim. Sen de gel gözünü seveyim benim peşimden. Arkadaşlar şimdi polislerle uğraşırsak ya vurmayın. Ah ha ha çete savaşı başladı lütfen. Ya abi polisi öldürdük yine. Ha ha tamam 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 çok güzel. Arkadaşlar çok güzel, tamam. Çete savaşına başlattık. Tamam artık polisler beni bırakırsa sevinirim, güzel. Oh be valla şurada hatta bir tane arkadaşlar içelim yoksa. Abi kim bana sıkıyor hala? Oğlum. Polis mi sıkıyor bana? Çeteler sıksın da polis sıkmasın arkadaşlar. Polis gerçekten sıkıntı çünkü. Polis olursa ay benzini oğlum bir de çok sakat bir yerde de benzini bir patlatsalar bunlar ben ateş edin derken gerçekten hiç hoş olmaz. Gelin lan buraya. Şu an ben bu çeteleri almıyorum. Görev icabı, hani görevi bitirmek için yapıyorum. Normalde arkadaşlar bu çeteleri almak için canlı yayında yapacağız bu çete alma işlerini. Haberiniz olsun yani, bu şekilde yapmayacağız. Hatta minigun falan da kullanırız. Yayına bırakayım minigun'ı bence ben. Gelin lan. Ağzını kırdım şerefsiz. Öl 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 oba. Öl lan. Çok güzel. İşte şarjör değiştirme olmasa çok güzel. Ama yapacak bir şey yok. Aynen o şarjör değiştirmeden de olmuyor abi. Ne yapalım yani. O hasarı yiyeceğiz yani. Yapacak bir şey yok. Ulan sıkmayın lan bana. Hop. Ölün abi. Ölün. Tamam. Sen de öl kardeşim. İkinci dakika da bitti. Lan ne oluyor dur. Oyunu kafa yedi. Tamamdır. Bir de şu hemen yanımızdaki bölgeyi alırız. O da güzel olur. Şimdi nereden gelecek bunlar? Tamam. Hepsi bu taraftan geliyor. Gelin lan buraya. Tak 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 tak. Zaten M4 mermim bolca var abi. Bolca kullanabilirim. Hatta bir yerde poligona gidecek. Aa bir yere gittiydik galiba poligona değil mi sizlerle? Gitti miydik? Sizler bir yere poligona gittiydik galiba. Las Venturas'ta bir tane vardı. Yine bir yere gideriz. Bir gidelim onunla orada da bir şey yapalım yani. Yani böyle oyunu hikaye bitirdikten sonra zaten daha hemen San Andreas bitmez arkadaşlar, takılırız yine. Çünkü San Andreas'ı bayağı hani yapılacak şey var. Çetelerin hepsini alırız. Zaten çetelerin hepsini almadan yani şey yapmıyor. Adını siz getirin. Çetenin hepsini yapmaya gerek kalmadan yani belli bir kısmı aldığınızda zaten hemen oyun ilerliyor yani. Ama biz oralarda falan alırız. Yayınlarda falan alırız. Neredesiniz lan siz? Güzel. Hemen 3. bölgemizi alalım. Evet. Hadi bakalım nereden geliyor? Şimdi küçük bir alanmış lan. Ben diğer tarafı da burayı birleşti sandım. Neyse olsun, o kadar da olacak abi. Yapacak bir şey yok. Gelin lan gel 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 hop. İlk dalga arkadaşlar her zaman kolay olur. Yani bunu unutmayın. Zaten biliyorsunuzdur. İlk dalga kolay. İkinci biraz çok değil. Üçüncü bazen harbiden zorlayabiliyor. Kalbi alacağım ama kalplik bir şu an işim yok diye düşünüyorum. Aynen öyle. Sweet sakın ölme. Bak Sweet ölmesin. Ya zaten ben ölmem zor yani. Bayağı Bayağı güçlüyüz. Zırhımız falan da var. Zaten M4'te hepsini hallediyoruz. Yani Sek 9 falan olsaydı gerçekten yani Uzi falan yani ilk halimiz olsaydı bu oyunu ilk başladığım zamanlarda harbiden yani şu çatı savaşında bayağı zorlandık da M4 bayağı kolaylaştırıyor. Valla bayağı da para çıktı ha şerefsizler. Çok güzel. O üç taraftan geldiler. Gelin lan buraya. Tak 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 tak. Çok güzel. Abi sakin sakin vurmayın. Zaten öleceksiniz yani. Her türlü öldüreceğim ben size. Yani hiç strese gerek yok. Hop şöyle. Tamam. Abi de çete savaşları başlayınca ortada adam da kalmıyor. Hop. Ne yapıyorsunuz lan siz orada bir 5-6 kişi böyle pusmuş bekliyorsunuz? Yakışıyor mu lan size? Gerçi siz şerefsiz olduğu için size yakışır ve evet daha kaç tane? Daha 4. bölgede alırım. Benim için sıkıntı yok yani. Herhangi çünkü zevkli sonuçta. O yüzden bayağı güzel oluyor. Abi şuradan hemen zırhı da alalım. Yalnız polis bana bulaşmasın. Abi zırhımı ver. Çok güzel. Çok iyi. Evet arkadaşlar, evet, 4. bölgemizde şu anda alacağız. Yalnız polis, anam polis sandım lan sen çete elemanıymış. Tamam sen de yürü git. Çok güzel. Bu arada abi 3000 tane neredeyse UMP mermim oldu. Bayağı iyi değil mi ya? Solda bir tane adam kaldı. Güzel. Tamamdır. Abi ya çerezsiniz oğlum, çerezsiniz. Şöyle. İkinci dalgada çerez, sweet, sweet aman ölme. Bu arada 300.000 dolarımız olmuş. Bayağı da. Yani daha da kasarım bu arada ama hani mesela seri içinde hani yani normal mesela kendi başıma oynasam daha çok param olur ama hani videoda çok böyle para kasayım hani zaten gerekli olduğu kadar kastım zaten yetiyor. Daha da fazlasına gerek yok zaten. Zaten oyunu bitireceğiz. Oyunu bitirdikten sonra paraya çok da ihtiyacımız kalmıyor. Gerçi San Andreas var. Yani parayı her yerde kullanabiliyoruz ama orası ayrı bir konu. Şu an zırhlı bir durum yok. Bayağı iyiyiz ya. Vallahi ulan haritayı niye açıyorsun? Evet arkadan geldi ve bunlar da arkadaşlar hatta siz de nişancıyla oynuyor öldüreyim ya. Çok güzel. Ama çok kötü oluyor. Oğlum. Yok arkadaşlar biz yine eski taktikle öldürelim. Ölün lan. Pompalıyla öldürürüm. O da sıkıntı değil. Oba çok güzel. Sweet öldürmeyin abi ve çok güzel. Oğlum valla alıyoruz, aldıkça alıyoruz valla sıkıntı yok. Şöyle evet paralarını alalım. Bu arada bak fark şerefsiz polisler böyle şey bitiyor ya, savaş bittiği gibi direkt geliyorlar adiler. Çok güzel abi. Abi yalnız bana bir tane araba olacak. Bana bir araba verecek bir iş arkadaş var mı? Şunu mu alayım? Neyse hadi Kartal alayım. Kartal nereye kaçıyorsun? Lan Kartal. Abi Allah belanı versin. Kartal kaçtı ya. Çok güzel. Ve Sweet'i de akşamına bıraktık. Yardım ettiğin yardımdan güzel falan diyor. İşte yardım ediyoruz Grove Famous'a falan diyor. Tamam köpeğim falan diyor. Vallahi senin içinden geçeceğiz diyor. Hadi bu parayı al diyor. Gerçi para artık ilk başlarda oyunun ilk başlarında bana bira parası falan veriyordu. Şimdi paraya ihtiyacım yok. 10.000 dolarımız olmuş. Bu arada bu garajda. Oo, ha doğru, benim burada bir tane arabam vardı. Ben video dışında Bıraktıydım. Bu arada bizim kız arkadaşı hiç uğramıyoruz ha. Vallahi. Hiç kıza da uğramıyoruz. Bir de şimdi şey uğrayayım. Şuradan paramı aldı ama. Şu benim malikane uğrayayım. Orada da bir görev olacak. Hay böyle işim var ya. Oyunu bir kaydetmeye gireceğim. Eve giremedim anasını satayım ya. Arkadaşlar malikanemizin yoluna geldik. Biraz zorlu oldu çünkü gelirken çeteler benim mekanı basmışlar, bir tane mekanı. Onun bir taktiği var, onu da söyleyeyim bilmeyen için. Eğer çeteniz hani burada mesela ballaslar yani mesela atıyorum bir çetenizi basarken hani yan sönüyor ya, mor bir adam yanıyor. Sarılar bu vagoslar yapıyorsa da sarı yanıp sönüyor, sarı adam. Arkadaşlar bir taksiye veya bir görev yapabileceğiniz mesela ambulans olur, taksi olur, yani herhangi birine binin. Görev başlatın. Hemen onun görevini başlatın. Bitirin hemen. Görev başlat bitir yapın. Hemen o gidiyor arkadaşlar. Bunu da ben bir yerden öğrenmiştim. O da bayağı iyi bilgi. Yani hani bayağı yararlı. Hani sizin ta oraya gidip o yani çeteyi savunmak yani onu yaptığınızda direkt iptal olmuş oluyor. Yani onlar almaktan vazgeçiyor gibi bir şey. Bak da yani. Bak gibi bir şey yani. O taktiği de kullanabilirsiniz. Bayağı hani zaman kaybından kurtarıyor sizi. O güzel oluyor. Öyle iyi bir şey. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle gelelim, zıplayalım. Toreno artık bizim karşımıza çıkmayacağı için rahatım. Ve chat Truce basınız. Bu görev değildi. Bu görevde OG Loc'u kovalayacağımız görev değil mi? Bu olması lazım. Hey what's up dog, nasılsın baby? Çalışıyorum falan diyor. Fucking not this. Durun bir dakika. Major. Ya Major elinden ayağını var ya şimdi o kıracağım elini ayağını en sonunda. Time yine işte zaman falan yine bir şey diyor. Bu videoya bak diyor. Şerefsizin biri var diyor. Bak sesini anlayacaksın zaten arkadaşlar. Bak. Man adam bu Loc kim? Şerefsiz kim diyor. Motherfucker diyor. Benim şeyimi almış, kimliğime bürünmüş falan diyor işte. Onlar benim kitaplarım. Onlar benim paralarım. Onlar benim hostlarım. Anladın zaten. Bak. Salan sesi arkada duyuluyor. OG Loc'un da işini bitireceğiz. Tamam dostum diyor. Ben bunu ilgileneceğim diyor. Şerefsiz ama burada Mad Dog haklı. Biz zamanında arkadaşlar Mad Dog'un kitabını falan çalmıştık. Adam haklı yani, kendi kitabı. Ya Major sen ne yapıyorsun? Maggie, o seni seviyorum Maggie falan diyor. Oğlum bunlar harbiden kafayı yedi arkadaşlar. Biz bunlarla hiç uğraşmayalım. Ve şeyde geliyor. Abi ben bu görev bir dakika bu görevde şimdi bak arabaya bindim ama arkadaşlar bu görevde ben bilgisayar versiyonu bir sıkıntı yaşadım. Abi adam binmiyor. O Mad Dog şu arabaya bindiremediydim. O kadar sinir bozucu bir lag olduydu ki bilmiyor abi, bir türlü adamı bindiremediydim. Nasıl bir şekilde götürdüydüm artık hani başka arabaya bindiydi. Başka arabayla beni takip ettiydi. Öyle saçma bir olay olduydu. Rap oyunları falan diyor. CJ diyor. Bunlar benim işim falan diyor. Dostum müzik benimdir diyor. Benim dansım her şeyimi çalmış pezevenk şerefsiz diyor. İt oğlu köpek diyor. Ve arkadaşlar OG Loc'un şimdi işini bitirme zamanı. OG Loc harbiden bizi de sattı ve o şerefsizin işini bitireceğiz.
Evet arkadaşlar, dağlardan atladım ve şerefsiz OG Loc, gel lan buraya adi köpek. Sen kimin şeyini çalıyorsun lan? OG Loc, senin ağzını burnunu kırdım. Benim kitabımı çalmış. Sen kimsin ulan diyor ve orada da zaten tamamına 3 tane hovercraft. Tam 3 tane var zaten. Tam nasıl bir tesadüfse. Ve arkadaşlar OG Loc'u bu arada takip edeceğiz. Yani öldürme şansımız. Ana! Böyle mi kontrol ediliyor la bu? Yani neyse, çok da zor değilmiş tamam. Bu şerefsiz akşam mecbur takip edeceğiz. Çünkü öldürme gibi bir ihtimal yoktu galiba burada. Ya da öldürsek görev de fail olabiliyordu. Bilmiyorum, tam hatırlamıyorum. Gel lan buraya. Nereye kaçacaksın lan? Aslında yetişiyoruz bazen ama tam yetiştiğinde o gaza basıyor arkadaşlar. Görev icabı tabii, bir şey yapamıyoruz. Bak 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 bak. Bak bak bak. Oğlum onlara ben de yaparım lan. Ona. Oo, çok güzel hareket yaptı. Ana kötü oldu. Neyse Mad Dog, sen niye bu kadar geride kaldın dostum ya? O kadar adama sayıp sövüştürdün. Senin önden gitmen lazım ya. Oho. Arkadaşlar yine tüm iş bize kaldı. Ne diyeyim, ne diyeyim abi şimdi ben bu ne diyebilirsin yani. Şöyle oba dostum. Selamünaleyküm gençler. Bu hovercraft bu arada bayağı işte bu uçuyordu galiba ya. Bir de uçma özelliği var. Karada da gidiyor, uçma da özelliği var. Abi süzerek gidiyordu yani. Bayağı güzel bir araç. Bayağı da kullandıydım ben bu araca. San Andreas'ta bayağı zevkli bir araç. Şimdi çöle çöl diyorum, kumsala çıktık. Her yerde gidiyor abi bu araç harbiden. Çocuk lok diyor. Çocuk lok. Bebe gel lan buraya velet evlat seni. Tipsiz zaten var ya, ben bunu ilk başta ilk Ozan San Andreas ilk bu oynadığım zamanlarda bunu gördüydüm. Ve hiç sevmedim yani. Tipi zaten bir garip tipi, sıçayım tipine. Gel lan buraya. Bak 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 bak. Kaçıyor abi yani, yakalayamıyorsunuz. Yani siz tam böyle yakalayacağınız gibi oluyor. Adam bir anda gaza basıyor. Ya da manevra yapıyor yani. Herhangi bir şey yapıyor. Ama yakalayamıyorsunuz. Salak nereye gidiyor lan? Ha bir dakika, bu iki kademeliydi bu görev. Tamam şimdi hatırladım. Şimdi buradan gidiyor. Burada da tamı tamına 3 tane var arkadaşlar. Bu neydi? Kart bir şeydi. Neyi kartıydı lan bu? Kart diyorduk, bir şey diyorduk buna. Vallahi unuttum arkadaşlar. Şimdi zaten söyler o araca bindiğimizde. Çok güzel. Gel lan buraya. Aa, söylemedi. Kart bir şeydi işte yani. Ne olduğunu unuttum. Gel lan buraya OG Loc, sen nereye kaçıyorsun şerefsiz. Burayı kesmek istemiyorum çünkü zevkli. Aa burada birileri mi öldürmüş lan bu? Paralar falan vardı yerde sanki. Şöyle. Basta diyor Mad Dog'a, sen kimsin lan OG Loc? Gel buraya şerefsiz hırsız seni. Oğlum Mad Dog sen ne yapıyorsun? Beni mi bekliyorsun lan gerçekten? Gel lan buraya. Kaçamazsın oğlum. Nereye kaçacaksın yani? En de sonra ben seni yakalayacağım yani. Çok güzel. Evet. Bak bak bir de manevra yapıyor. Aa burada da sprey var. Valla spreylerle bilmiyorum ya. Valla pek uğraşasım yok arkadaşlar. Gerek de yok yani spreyle yani %100 bitirmek için hani gerekli oluyor ama yani onunla uğraşmak yani gerek yok yani, uğraşmak istemiyorum ama ileride belki %100 bitiririz deriz sana adresi. O zaman olur ya da bilgisayarda falan video çekeceğim zaman olabilir. Gel lan buraya. Nereye kaçıyorsun oğlum? Şeyden çıktık arkadaşlar. Şimdi yine şehre bağlanıyoruz. Lanet olsun. Nereye gidiyorsun oğlum ya?
Öküz arabayı itti. Öküz arabayı itti. Şuradaki gördüğünüz arabayı itti. Hayvan oğlu hayvan. Nasıl o küçücük şeyle araba ittiyse işte görev arabası oldu yani. Görev icabı yoksa yani öyle bir imkanı yok yani onu ittiremez. Gel lan buraya şerefsiz. Lan lan ne yaptın? Allah belanı versin. Lan gaza bas araba. Lan mobilinde var ya bu sıkıntısı çok kötü ya. Evet GTA. Bu arada GTA 5'te biz burada soygun mu yapıyorduk abi değil mi? Buraydı galiba orası. Gel lan buraya. Adi köpek. Nereye kaçıyorsun lan? Televizyon oğlum şehri dolaştırıyor bize. Anam oha bak gördünüz değil mi? Abi arabaları falan ittiriyor manyak. Ya Mad Dog senin var ya Allah belanı ya valla. Oğlum sen nasıl bir gerizekalısın da. Ben bir duruyorum. Bu da duruyor manyak mı? Oğlum nerelere giriyorsun lan? Nerelere giriyorsun oğlum? Ara sokaklara falan giriyor. Deli midir nedir? Gel lan buraya. Bak bak benim yalnız araba patlamaz değil mi? Öyle bir durum yoktur umarım. Aa minibüsler var. Aradan karşı gitti. Aa yakaladık. Ne diyorsun lan sen? Adamım diyor dur dur diyor. Hey Jeffrey. Buster senin ağzına vurayım diyor. Senin Allah belanı versin. Dostum diyor ben diyor bir şey yapmadım diyor. Benim bunlar kendi klip kendi sanıyor lan. Yere git lan diyor. Artist benim asıl artist diyor. Para veririm sana diyor. Para mı istiyorsun? Lan yere git senin parana mı ihtiyacın var diyor. Şerefsiz hadi. Evet. Hey Pony. He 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 he. Mr. Dog. Ben Jimmy Silver'ın Blessing. Evet tanışıyorlar. Menajer benim diyor. Oh please. Gentleman. Beyefendi diyor. Tamam diyor. Bu arkada da bunu diyor ağzını kırıyor. Adamım diyor. Ben o adamı da istemiyorum diyor para için diyor. Ben size çalışmak istiyorum falan diyor. Bunu boş verin diyor. Evet ve hey look. Guess us. Yo o benim gangster yok. Gangster dur bakalım. Adamım ne yaparsan yap lan. Yere lan sen de. Şerefsiz Jeffrey midir nedir? Ve arkadaşlar Mad Dog'un da ne diyebiliriz? Kariyerini, kişiliğini, sanat her şeyini kurtardık işte ve OG Loc'un karşı icabına baktık. Elimden geldiğince araları kesmeye çalıştım fark ettiyse zaten çete savaşlarında falan. O yüzden hani yine de 20 dakikayı 21 dakikayı buluyor. Bunda da yani yapabileceğim bir şey yok arkadaşlar yani. Tekrardan CJ Malikanesi'ne gidiyorum. Bu araba da bayağı güzelmiş. Beraber gidelim kaydedelim ya. Vallahi hani videoyu kesip direkt videoyu yani bitirecektim kaydetmeden ama beraber kaydedip videoyu bitirelim. Eğer videoyu beğendiyseniz bu arada şimdi söyleyeyim. İzlediğiniz videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalda siz abone olmayı unutmayınız. Öyle. Şöyle şimdi baya hani az kaldı. Bu çete işlerini artık şey yapmak istiyorum. Hani bir artık şu yayın açayım. Yayını bu arada ne zaman açarım onu da ben toplu kısmından paylaşmışım. Arkadaşlar bu hafta içi ama hangi gün olduğunu ben de bilmiyorum. Yani hafta sonuna da denk gelebilir. Yani Ben de açıkçası bilmiyorum. Yani hafta içi akşam yapabilirim ama hafta içi de genelde biliyorsunuz, beni biliyorsunuz. Akşamları müsait olmaya da biliyorum. Bakacağız artık duruma göre. Ben size haber veririm. Bu arada kartmış bu arabanın direkt. Kart. Ama bir şey kart diye geçiyordu sanki bu ya. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Vallahi unuttum arabanın ismini. Şöyle gidelim arkadaşlar ve arabamızı kaydedelim. Arabamızı kaydedelim. Oyunumuzu kaydedelim. Bu videoda bayağı 51. videoda bayağı güzeldi ya. Harbiden. Umarım size zevk almışsınızdır lan, göreve girme. Göreve girme. Allah belanı versin ya. Arkadaşlar neyse kendinize bakın. Bunu bir dahaki şeyde yok. Abi ya görev gitti. Dur arkadaşlar ben bunu bir dakika, ben bu görevi size izletmem lazım. Ben bu arabayı patlatmam lazım. Öl lan Sweet. Olmaz böyle, olmaz. Dostum olmaz böyle. Olamaz. Ben seni öldürmem lazım. Hah, olmaz arkadaşlar, ben bunu diğer videoda size izleteceğim. <laughs> Onun nasıl bir şey ya? No no. Hayır no. Bir dahaki videoda kendinize iyi bakın ve bay bay.